GİSBİR üyelerinden olan Cemre Tersanesi'nin İskoçya'dan aldığı dört feribotluk ihalede teslimat süreci başladı. doksan beş metre uzunluğundaki ilk feribot olan M V Isle of Islay bu hafta yola çıkacak. İskoçya'daki Caledonian Maritime Assets Limited tarafından açılan yaklaşık her biri ortalama yetmiş milyon dolar değerindeki dört feribotun ilki teslim edildi. Feribot işletmecisi Calmec'in daha sonra mürettebatın gemiye alışması ve yanaşma denemelerini gerçekleştirmesi gerektiğinden geminin hizmete girmesi muhtemelen ilkbaharın başlarında olacak. dört yüz elli yolcu ve yüz araba veya on dört ağır vasıta taşıyabilen doksan beş metre uzunluğundaki gemi, Islay ve Jura adalarına hizmet verecek. İskoç tersanelerinin gemiyi yapabilecek kapasitede olduğu her defasında dile getirilse de, Cemre Tersanesi hem kalite hem de ücret konusunda öne çıktı. Aynı güzergah için ikinci gemi olan M V Loch Indial'ın ise bu yılın yaz döneminde teslim edilmesi bekleniyor. Cemre Tersanesi bu teslimatıyla birlikte Kanada, Danimarka, Norveç gibi denizciliğin kritik önem taşıdığı ülkelerin yanı sıra İskoçya için de gemi inşa etmiş olacak.